Duygusal özgürleşme kampı yaptık yaklaşık 2 hafta önce. Orada harika bir ritüel yaptık. Hep birlikte grup olarak 20'ye yakın kişiydik. Herkes istemediği her şeyi yazdı. Yaşamından artık uzaklaştırmak istediği, onlara yaramayan, istemedikleri her şeyi yazdılar. Ve sonra bir güvenli bir yerde, böyle sağlam bir kabın içerisinde, yanmayan tabii ki, odun ateşiyle ateş yaktık. Daha sonrasında bu istenmeyen her şeyi yırtıp o ateşin içine attık ve inanılmaz bir özgürleşme yaşadılar. Kimyasal, simyasal dönüşüm yaşadılar. Enerjetik dönüşüm yaşadılar. Ruhsal özgürleşme yaşadılar. Hepimiz yaşadık. Hep birlikte ben de yazdım, çizdim, resmettim ve yaktım bu istenmeyen her şeyleri bu ateşin içerisinde. Siz de kendi ateşinizi her dolunay ve yeni aylarda da 2 haftada bir olacak şekilde yazıp, çizip, yırttığınız kağıdınızı bu oluşturduğunuz ateşin içinde yakabilirsiniz. Muhteşem hissedeceksiniz. Çok basit gözüken bir ritüel bu ama sonrasında ne kadar hafiflediğinizi, dönüştüğünüzü göreceksiniz.